Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, sizlere kışın misler gibi hazırlayıp pişireceğimiz tarhanayı evimizde temizliğinden emin olarak içimize sinen bir şekilde yapmanız için size ev tarhanasını en pratiğinden nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Hemen başlıyorum. Keyifli seyirler dilerim size. Tencereye yıkayıp hazırladığımız ufak ufak kestiğimiz 1 kilo kapya biberini, 1 kilo kuru soğanı, yine ufak ufak doğradığımız 1 kilo domatesi mümkünse armut domateslerden yapalım arkadaşlar. Etli daha da güzel lezzetli oluyor. Bunları hepsini bir araya getiriyoruz. Üzerine de bir demet maydanozunu koyalım. 1 litre suyunu ilave ederek kapağını kapatalım. Ocağın üzerine alalım. Ara ara kontrol edelim. Sebzelerimiz ezilecek kıvama geldiğinde ocağın üzerinden indirerek üzerine 2 su bardağı haşlanmış haliyle nohutumuzu ilave edelim. 200 milimlik su bardakları ölçümüz. Blender'dan geçiriyoruz ve blender'dan geçirdiğimiz harcımızı da kevgirden geçirerek pürüzsüz hale getiriyoruz. Üzerine 1 kilo süzme yoğurt. Süzme yoğurt tercihimizdir. Lezzetine lezzet katar. 3 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı da kuru naneyi de ilave edip şöyle bir tahta kaşıkla çevirdikten sonra ununu koymaya başlayacağız arkadaşlar. Ununu mümkünse transfer ettiğimiz kap eğer küçükse büyük bir kaba alalım. Büyük bir leğen de olabilir, yoğurma kabına alalım. Orada daha rahat yaparız işimizi. Üzerine benim bu ölçülerimle 3,5 kilo un ilavesi yaparak istediğim kıvama harcımı getirdim.
Önce tahta karışıkla karıştırarak unumuzu yedirelim. Artık çeviremediğimiz yerde de tahta kaşığı bırakıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Şöyle koyu olacak, cıvık olmayacak. Tüm ayrıntılarıyla videoyu size buraya bırakacağım ki aynen siz de görerek yapabilirsiniz diye arkadaşlar. İstediğimiz kıvama geldi harcımız. Şöyle güzel katı bir hamur hazırlayalım. Şöyle çevresinde toparlayalım. Üzerini kapatarak güneşin gördüğü bir yere leğenimizi alalım. Özellikle bebekler için yapıyorsanız fazla ekşimemesi için 3 gün güneşte tutmamız yeterli. 3 günden sonra temiz çarşaf üzerine dökebilirsiniz. Ben 7 gün beklettim. 7 günden sonra her gün gittim geldim büyük bir kaşıkla veya elinizle her yere dokunarak kaşığımızı karıştıralım. 7 gün sonunda temiz bir çarşafın üzerine birer yemek kaşığı dökelim harcımızı. Gidelim gelelim, kuruduğunda, kenarları kuruduğunda ters çevirelim. Ve mümkünse ufalayalım arkadaşlar. Ufalayalım, kurumasına yardımcı olalım. Şöyle robottan geçireceğimiz gibi olduğunda toparlayıp hepsini robottan geçirelim ve bunu da kevgirden eledikten sonra yine büyükçe bir leğen üzerine veya çarşafın üzerinde gölgede kurumaya bırakalım 3-5 gün. Ne kadar kurutursak o kadar iyi olur. Gölgede kurutmamızın sebebi de tarhanamızın renginin ağarmaması için arkadaşlar. Evet, iyicene kuruduğundan emin olduktan sonra cam kavanozlara koyarak veya çuval keselerine koyarak rutubetsiz, serin bir yerde beklemeye alabiliriz.
Kış gecelerinde hazırlayacağımız içimizi sıcacık ısıtacak tarhanamız, ev tarhanamız hazır. İçimize sine sine, tertemiz, bol vitaminli tarhanamızı umarım denersiniz. Aşağıya kalp bırakırsanız sevinirim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.